AKP'li eski milletvekili Mehmet Metiner'in çakma mont açıklaması üzerine milletvekili Cemal Enginyurt bunun bir hırsızlık itirafı olduğunu belirtti. Cemal Enginyurt eski Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili Mehmet Metiner'in bir hırsızlık itirafında bulunduğunu ileri sürdü. Enginyurt paylaşımında Mehmet Metiner'i giydiği Prada marka mont firmasına "Hırsız var" sözleriyle şikayet etti. Mehmet Metiner, Şırnaklı bir aileyi, fiyatı 3000 dolar seviyelerinde olan Prada'ya ait bir montla ziyaret etti. Gelen eleştiriler üzerine Mehmet Metiner, mont çakma açıklaması yaptı. Metiner'in çakma mont açıklaması üzerine bir paylaşımda bulunan Cemal Enginyurt, Metiner'in hırsızlığı itiraf ettiğini açıkladı. Enginyurt ses getirecek paylaşımında şunları yazdı. Prada montla fakir evi ziyaret eden Mehmet Metiner, "Üstümdeki mont bir tanıdığımın ürettiği replika, yani taklit mont. Yerlilerden daha ucuz" demiş. Yani hırsızlığı itiraf etmiş. Yakışmadı Mehmet Efendi diyeceğimde, yakışmış yakışmış ifadelerini kullandı.